Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Ben bomba gibiyim, enerji bastım da geldim. Ama kızgınım. Çünkü 100 yıldızdan düşmüş bulunmaktayım. <laughs> Evet. 96 yıldız 100 yıldız arasında bir şeyim şu an ve ADC'lerin gank yiyip bizim takımdaki kudurmasından, ağlamasından, surverin yazmasından bir dakika. Okey, biraz canını azalttık. Bıktım arkadaşlar. Hatta oyunu trollüyorlar yani. Lan bir tane gank yiyorsunuz oğlum, ağlamayın lan. Bir zahmet gank yiyin lan. Dur onu ben de zonlayayım da. Adam farma gelemesin. Birazdan konuya devam edelim dur. Bence bu adam farma yaklaşacak. Fiskesini alırız en olmadı. Hatta canını da alırız lan dur. Vur. Hadi be. Oğlum ilk kanı alamadım, olmaz ki böyle ya. <laughs> Dur lan zaten ilk kanı alamadım. Artist. Kalet. Kalet. Yap o hareketi oğlum. Vallahi asist aldım. Ben ilk kan sayarım arkadaşlar. Ben anlamam. Ben ilk kan sayarım. Adamı bir cana ben indirdim lan. Hayırdır lan? Bekle. Hop. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Hiçbir yere kaçamazsın, gel lan. Kaçarmış. <laughs> Kaçarmış, kaç. Oğlum bizim XP niye gelmiyor lan? Çoğu seni keserim ki. Çoğu onu da kes. Hadi lan vur. Yes be. Tamam güzel. 10 numara başlangıç aksiyona bak ha arkadaşlar. Ne oldu çoğu? Hoşuna mı gitti? <laughs> Güzel. Bu maçta bayağı bir aksiyon çıkacağı belli şimdiden. Yani Selena şovlarımla, aksiyonlarla aklınızı başınızdan almadan önce o güzelim parmaklarınızla videoya beğeni atarsanız sevinirim. Yoksa unutacaksınız arkadaşlar yani. O aksiyonlardan dolayı unutabilirsiniz. Neyse dur, oyuna fokus, şımarma lan. Geliyorum, geliyorum. Ya dur lan, gelmiyorum dur. Pusacağım, izle. Bak hafif soluna doğru. Ulan tepki versene lan. Oğlum senin refleksin yok mu? Gel lan buraya. Kafana vuracağım onu senin, dur. He ne oldu? Öyle tepki vermezsen öyle ölürsün işte. Bekle, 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 bekle. Hazır mısın? Geliyor. Kafasına be. Sniper'a bakar mısınız? Üf. Çok güzel. İşte bu. 5 skorun 5'inde de var sayın seyirciler. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Her yere yetişiyor. Bunu bir daha keselim. Gel gel gel. Adamın redini basmışlar. Koş. Bizim de buradan bir şey yapmamız lazım. Çok acil. Çabuk gel. Zaten Turtle'la oynayamayacağız. Mecbur bir şey yapacağız. Dur. Selamun aleyküm ama bak oğlum bak. Yemin ederim bal. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Anlatmaya gerek yok. Adam koşuyor. Birden ulti açıyor. <laughs> Stun'ımı dodge'luyor yanlışlıkla. Bizimkiler niye Turtle oynadı oğlum? Oğlum iki kişi niye Turtle oynadınız? Dostum. Dostum çık oradan mı? <laughs> Tamam kanka aynen. Aynen kardeşim. İki kişi Turtle oyna ormancın yokken kesinlikle benim suçum. Girme sevindim. Bak yanındaki adam bile senin yanlış yaptığını biliyor, görüyor musun?
Derken Cloud'umuz ölüyor sayın seyirciler. Ve hemen takıma işaret ediyor. Bekle. Tamam, çaldım onu. Evet, flame'ler başladı. Roam good map 0 help me. <laughs> Vallahi bıktım arkadaşlar, bak ciddi söylüyorum. Ulan bir tane gank yedin oyunun başından beri oğlum, ağlama lan. Bak oraya girme. Gene ölecek. <laughs> Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi tabii ki de şaşırmıyoruz. Ben ne diyeyim ki? Ben ne diyeyim? Neyse dur, ben sana o surveri göstereceğim. Dur şimdi dur. Vallahi bıktım arkadaşlar. Hard mode açıyorum hazırsanız. Selamun aleyküm tıs. Al sana sur ver lan. Adam doğrudan bana flame atmıyor zaten. Bizim kalede falan laf ediyor da. Ben olaydan bıktım artık. Vallahi bıktım ya. Her el böyle arkadaşlar. Adamı öne geçiriyorum. Tam böyle 2-3 kere kesiyoruz. Bir tane gank yiyor. Gank yiyorum. AFK'yım. <laughs> Vallahi AFK kalıyorlar ha. Kaç tane maç kaybettim lan o yüzden. Harbi gıcık oldum. Bak bunu gör, bunu gör. Alo takım. Alo takım, şunu gör. Oğlum bak çıldırtacaksınız beni ha. Bak harbi flame attıracaksınız bana ha takım. En nefret ettiğim şeydir bak. Çocuğum gider misin? Zaten sinirliyim. Bu maçı taşımam gerekiyor bir şekilde, git başımdan. Şimdi arkadaşlar bu azıcık canımızla Leslie'yi kesmemiz gerek. Bunu değil. Bak şimdi o gidecek. Ben yokum sanacak. Evet evet evet. İzle. Hazır mısın? Hazır mısın? Selamun aleyküm tıs. Al sana ulti lan. Güzel. Kaç kaç kaç. <laughs> Beni kovalıyorlar, tiplere bak. Kaç. Orada olabilir mi lan Cecilion? Tamam çıkmış. Güzel. Beni kovalarlarken takım turtle alıyor. Word. Cecilion gitmiştir herhalde. Ona doğru koşalım dur. O da öldü. Lan oğlum. <laughs> Cecilion. <laughs> Evet sayın seyirciler. Cecilion hayatının hatasını yapıyor. Birazdan başına geleceklerden habersiz. <laughs> Neyse arkadaşlar, taşımamız gereken bir maç var. O surver lafını sana bir yedireyim şöyle Cloud da aklın başına gelsin. Önceki ellerdeki eşek ADC'lerin de intikamını almış olurum. Güzel olur. Güzel pustuk. Aa, Cloud üstten çık. Aa, adam geldi dur. Kes bunu. Vur. Nice kardeşim. Güzel. Adamın aklını aldık. Bekle bekle bekle. Evet hop. Oo Cecilion Bey. Doge öğrenmişiz. Vay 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 Cecilion Bey. Görüyor musunuz arkadaşlar, adam dodge'lamayı öğrenmiş. Vay be, şaşırtıyorsunuz. Bak bunu gör takım. Heh, buraya oynayamayız. Ya da oynarız lan dur. Bekle. Bak şimdi geri döneceğim, izle. Hop. Bir sniper daha geliyor. Resmen bir sniper, stunlara bak lan. Bunu kesemem sanırım takım, dur.
Çok güzel, onu da tuttum ama giremeyeceğim ya. Bir şey diyeceğim, bunu keserim. Çıkarım. Çıkayım ne olur oğlum. Ne zaman çıkarım desem çıkamıyorum lan. <laughs> Hemen zorluyorum. Bir daha çıkarım demek yok. Tamam mı bak? Unutmayın. Ben unutacağım bunu. B12 yok benim. Let's go. Vallahi gidişat çok iyi değil. Çekişmeli bir maç dönüyor. Takımda flame'ler falan dönüyor ve şu an Turtle gidiyor muhtemelen ama bence bu maçı kazanabiliriz arkadaşlar. Hadi oğlum. Lan oğlum ya. Tam da gaza getirici konuşma yaparken Turtle çalıp böyle üf. Şimdi takım. Öyle değil de dur. Buradan şöyle bir stun. Onu yakaladım. Tamam, misillemesi yok onun, güzel. Bak şimdi sağa geçiyorum, izle. Evet sayın seyirciler. Geliyor. Geliyor kafasına. Gel bakayım buraya. Artist, sen beni kesmiştin değil mi lan? Oh güzel. Şimdi. Böyle sol taraflardan bir görüş üstünlüğünü kuruyoruz, tamam mı? Bak burası boş. Beni görün. Lan. Ha, çoğu tuttum, dur. Bekle bekle bekle. Hazır mısın? Hazır mısın? Ver, onlar bana geliyor. Dur. Hazır olma, dur. Adam beni arıyor. Kaç. Bak şimdi beni arıyor. <laughs> Bak bak bak. Bak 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 bak. Her yerde beni arıyor. Bekle. Evet şimdi geliyor. İzle. Şuraya doğru. Çok güzel sniper lan. Oğlum şu maç attığımız stunlara bak be. Vallahi çok güzel. Vallahi sanat eseri stunlar böyle. Her biri birbirinden güzel. De sanırım Cloud öldü. Evet maalesef. Şaşırdık mı? Aynen kanka, toplan kanka aynen. Double kill. Triple kill sayın seyirciler. <laughs> Eyvah eyvah, Lord çıkıyor oğlum, ne yapacağız lan? Arkadaşlar. Önce bir Lord'a görüş atalım. Şuraya da bir bakayım. Tamam. Yalnız ulti. Tamam, çok canımız gitmedi. Ama çoğu bana geliyor sanırım. Oğlum çoğunun canı yarım ha. Dur. Oğlum çok heyecanlı maç lan. Ya bak dostum, ben ormancı mıyım? Gel lan buraya. He, ben ormancı mıyım lan? Ne oldu lan? Heh. <laughs> Lord nasıl Poyavus'ta kalıyor? Eyvah eyvah. Bunda bir var mı? Neyse Lord tutarız, sıkıntı yok. Moral bozmak yok arkadaşlar. Bu maçı bir şekilde kazanacağım. Merak etmeyin. O iş bende. Şuraya da bir görüş. O adamı tutar mıyım peki? Üf, çok iyi lan. Heh, kimse yok ki, kesemeyiz, çık. Vallahi ne yapabiliriz derken Kalet ölüyor. Eyvah eyvah. Bana ulti attı. Önüme geç. Önüme geç. Cloud. Lan önüme geç lan. Of Cloud var ya. Oğlum keşke kendi takım arkadaşıma stun atabilsem ya. Vallahi var ya. Çık çık çık.
Öldü. Gidelim depoları fullleyelim. Bir ayar oldum. <laughs> Adama bir bilendim. Böyle bilenirsiniz ya bazen böyle. Onu görünce bile sinirlenirsiniz ya. Aynı öyle oldu işte. Vallahi diyorum. Adama bak lan, beni ölüme terk ediyor. Oğlum ben sana o kadar gank attım lan. Terbiyesiz. Gel lan buraya. Lancelot nice kardeşim. Double kill. Hadi bakayım. Bu Selena her şeye rağmen bu maçı kazanacak annesi. Gel beni gör, beni gör. Bak o buraya gelecek takım. Beni gör. Evet evet evet. Evet sayın seyirciler, selamun aleyküm derken adam kaçtı. Dur. Hiçbir yere kaçamaz. Ben bir Lancelot'um. Gel bakayım buraya. He, kaçtın mı lan? Bu Selena'dan kaçış yok oğlum. Siz bunu Selena zannediyorsunuz ama bu Lancelot kardeşim. Derken oğlum o ne kadar vurdu lan? Helal. Hadi oğlum. Çok güzel onu tuttum ama oraya giremeyiz. Geri çıkalım takım. Benim stun'ımı bekleyelim gel. Evet sayın seyirciler. Bekle bekle bekle. Bak yerimiz süper. Bekle. Evet bak şuna stun atıyorum. İzle. Bir Lancelot daha. Gel bakayım. Nice. <laughs> Oğlum ne güzel kayıyorum lan. Vallahi var ya. Oğlum bir de revamp geldikten sonra düşünün Golort takımı Golort. Heyecanlanıyorum. Böyle kaydıkça aklıma revamp geliyor. Böyle daha hızlı kayacağız ya. Üf. Oğlum ne şovlar yapacağız lan. Bir an önce gelsin ha arkadaşlar. Harbi düşündükçe gaza geliyor. Haydi oğlum. Üf, stun'a bak be. Şu stun'ın güzelliğine bakar mısın? Bu Selena daha ne yapsın lan? Onu da kes. Onu da tutuyordum bak. Onu da tutuyordum. Gördünüz mü? Golort, Golort takım. Değerlendirelim bak. Alo oğlum şımarmayın lan. Golort lan. <laughs> Bana salıyorlar sandım. <laughs> Gel gel gel. Hemen şunu alalım. Selena win rate mi diyor? Yoksa hile mi? O da bir hile türü falan. Bana onu mu demek istiyor acaba? Bence win rate diyor gibi. VR. Win rate herhalde. 99 kanka. Yani neden 100 değil arkadaşlar? Hani rakiplerime acıdığım için biliyor musunuz? Yani şimdi bir tanesinde avans olsun. Böyle takım uyaralım. Stun bekler misiniz? Benler misiniz yazdım ama neyse. Onlar anlamışlardır. Evet sayın seyirciler. Oyunu bitiren stun atmaya gidiyor. Hadi oğlum. Yakında. Yakında dur. Orası birazcık satış gibi. Eyvah eyvah. Bence çıkalım takım. Şu üst kuleyi açalım. Ondan sonra çıkalım. Tamam, tertemiz geri çık. Okey. Görüşlerimiz çok güzel arkadaşlar. hdizle.com her zamanki gibi. Tamam, orası da temiz. Şimdi derken evet bir adet satışımız geldi. Acilen onu toparlamak için bir solo kill. Hadi lan. Oğlum bu neymiş lan? Bu nasıl bir Selena'ymış lan böyle?
Uf, onu da tutuyordum lan. Çok yakındı. Best Selena. Doğru bildin kardeşim. Bekle. Bekle bekle. Hazır mısın? Hazır mısın? Haydi oğlum. Çok güzel tuttum onu. Ama oraya giremem. Hayır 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 sakın. Ya böyle mi öleceğim? <laughs> Bu ne oğlum? Tek yedim ya. Hep nazar değdirdin kardeşim. <laughs> Tek yedim senin yüzünden. <laughs> Harbi nazar değdirdi lan. Adam bir tane 5 Selena yazdı hemen öldü arkadaşlar. Bu neymiş lan? Allah Allah. Önceki video atma. Aa, bunlar önceki maçtaki adamlar. Ben size söylemeyi unuttum. Önceki maç karşıdaki adamlar. Bak taktiği izle şimdi dur. Gaza getireceğim. Şimdi maçı bitirmek için oynayacak izle. <laughs> Geçen maç karşıdalardı. Çok iyi oynadık böyle. Bozuk euroları vardı. Kafalarına vurduk. Kayıptır söylemesi. Bak çok iyi stun attım bana diyor. Ben de diyorum ki hani kazanırsak atmam, anladınız? Kandırıyorum arkadaşlar. O video da gelecek. Şimdi durun. Allah'ım ne olur. Yes be. Şu stun'a bak. Bekle. Ço. Ço. Oğlum Ço nereye gittin? Korktun mu lan Ço? <laughs> Adam baktı Selena her attığını tutturuyor. Dedi Selena abini alır. Abini alır ben gidiyorum. <laughs> Kaçtı adam hemen. <laughs> Oğlum ne stunlar attık lan bu maç. Arkadaşlar var ya uf, övmeden duramıyorum. Gerçekten duramıyorum yani. Onu da yakaladım. Bak hop bundan şöyle kayıyorum. O adam base'e kaçtı. Bitir. Üf be. Bu neymiş lan? Oğlum bak maçın başından beri öyle stunlar attık ki böyle. İnanılmaz arkadaşlar yani ben övmeyi bırakıyorum. Siz övün isterseniz. Sonra bana egolu pislik diyorlar. Karaktersiz diyorlar. Ayıp. Vallahi mükemmel oynadık. 18 tane de kill almışız. Daha ne yapalım? Ne oldu? Eşek Cloud. Sur diyordun. Gank yiyip ağlayan ADC'ler. Hasara bak. Şunun hasara bak. 30k vurmuş oğlum. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Siz var ya siz size gidi siz. Hadi bakayım başlayalım. Yargı dağıtmaya başlayalım. Birazcık geç girdim. O yüzden hemen acil aksiyon talep ediyorum. Hemen şuraya ittirelim dur. Geleceğim takım. Hemen geliyorum takım. Geliyorum vallahi dur lan. Bak şimdi. Geliyor. Hazır mısınız? Ne geliyor Kitty'cem? Sniper geliyor arkadaşlar. Ne gelebilir? İzle. İzle. Gel bakayım. Sen orada base mi atacaksın? İkisini de kes. Vur. Nice kardeşim. Double kill. Videoya girer girmez tertemizinden bir 2'de 2. 3'te 3 yok. Nerede değil. Aslında onu da kesebiliriz lan. Dur lan. Bekle. Beni gör, beni gör. Yuzong'un umurunda değil ki oğlum. Adam direkt gitti. Ben keserim bunu Yuzong.
Çoğucan. Adamın arkasına hemen hop geri geçtim. Adam beni benim tarafıma atmak zorunda kaldı. Bunların hepsi akıl oyunları. Yuzong burada olsaydın sen de kardeşim almıştın ya. Ya işte. Demek ki neymiş? Bu Selena'ya güvenecekmişsin Yuzong. Gel. Gel hatanı telafi et. <laughs> Bak nasıl geliyor görüyor musunuz? Haydi oğlum. Oy. Oradan güzel bir dodge. Benim canım az vallahi dur. Okey. Bayağı bir vurduk. Şurada biri olabilir mi? Bak Kufra orada lan. Çık çık çık. Bak Kufra'yı göstereyim. Çık. Vallahi oynamak istiyorum arkadaşlar. Oço ölecek. Ben anlamam. Yalnız. Yalnız. Sakın. Sakın sakın sakın. Pazar. <laughs> Ne güzel kaçtım ama. Adamları pazara yolladım. Bu kuleyi açalım ya. Burayı bayağı kempledim valla. Ama işe yarıyor. Haydi oğlum. Çok güzel. Ne olur bunları keselim. Okey, okey. <laughs> Okey, kötü değil. Harika oyun. <laughs> Adamın kudurması yeterli. Ancak sadece olay kudurtmak değil. O da öldü bak. Gördünüz mü? Üstü şu an dümdüz ettik. Ama Yuzong öldü sanırım. Evet. Neyse o zaman da altı açarlar. Bizimkiler farm atmış olur. Hiç sıkıntı yok. Bazen böyle uzun süre bir koridora oynamak iyi. Ama fırsat varsa arkadaşlar. Fırsat yoksa öyle bir şey yapmayın. Yoksa sıkıntı çekersiniz. Şu an mesela acayip işe yaradı. Turtle alıyoruz. Bizim Yuzong çok kastı. Alttaki kule açıldı. Üstteki kulenin canı çeyrek. Daha ne yapalım? Bak izle şimdi. Hop. Okey. Teşekkürler. <laughs> Teşekkür ederim. Adam hazırlamış. Bizi düşünmüş. Hadi. Tuttum. Ölsün o. Tamam güzel. Bekle. Bekle bekle. Daha işimiz bitmedi. Durun. Hadi Ço. Evet evet. Oraya gireceksin Ço hadi. Oğlum dur lan. Adamı darlamasaydın keşke. Ulan be. Oraya yürüyecekti. Son anda vazgeçti. Oğlum canları da azıcık ha. Ama öldü. O da mı öldü lan? Dur. Gözüktü. <laughs> Vallahi billahi gözüktük. Gözükmeyeydik iyiydi. Helal Yuzong. Bak gördünüz mü? İşe yaradı. Yuzong'a yaptığımız yatırımlar işe yarıyor. Ben buraya yine pustum vallahi. Yuzong iyi alıştın ha. Baktım bu Selena akıllı. Selamun aleyküm tıs. Anla bu şekil. Güzel. Böyle takımınızı etkileyin arkadaşlar. Onları tavlayın. Ondan sonra sizinle oynasınlar. Şimdi buraya tekrar pussak.
懐かしい気持ちになるの。
Hadi lan. Gelin lan biriniz. Aha. Selamünaleyküm tıs. Ama bunu kesemem. Kestik mi lan? Oğlum öldük ya. Let's go. Buradan çıkaracağınız dersi size anlatayım mı arkadaşlar? Girerken kendinize güveneceksiniz. Kesemem, kesemem ki. Az önce benim yaptığım yani benim taklidimi yapıyorum. <laughs> Öyle yapmayacaksınız. Keserim lan. Hayırdır lan diyeceksiniz. Adamı keseceksiniz. Yetişir miyim lan ona? Oho Moskova. Oho kardeşim.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Gelmiyor. Maalesef. Orada base atıyor olsaydı tutmuştum. Tamam sen kaçtın. Güzelsin. Bizim aşağı taraftaki görüşlere baksana. Ne yapıyor la bu?
月を見ていると。
Kanka. E gel kankacığım buyur. E dostum. <laughs> Allah Allah. <laughs> Oğlum. Tövbe tövbe. Vallahi millet kafayı yemiş arkadaşlar. <laughs>
私が好きなのはイケメンだけよ。
Of, sen ultimi atacaksın Chen. Chen ultimi atacaksın. Gel lan buraya. Onu görmediniz. <laughs> Onu görmediniz. Oraya gidecek sandım. Süper. Ölürsem de öleyim. Hiç sıkıntı yok. Hiç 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 sıkıntı yok. Adam tam ultiyi atarken ağzının üstüne bir vurmuşum stun'ı. <laughs> Çok iyi lan. <laughs> Hadi bakayım. Böyle devam. Oğlum ne oluyor lan? Adam triple attı. Eyvah eyvah. Bizim takımdaki herkes öldü arkadaşlar. Yalnız kaldım. Ne yapacağız şimdi?
私がこのアビスの意志よ。
Vallahi yerim güzel. Oğlum dur. <laughs> Oğlum çok çok tilt oldu lan bana. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Adama maçın başından beri musallat oldum. Hala da adamı salmıyorum ha. Neyse dur arkadaşlar, pikleri sıkıntı. Onu keseriz lan aslında. Tuttum. Çok iyisin lan. Tamam güzel. Son anda ulti attı ha Franco. Gel gel gel. Alta gel Franco gel. Onlara da oynayalım. Ne oluyor orada? Şşş. Siz ne yapıyorsunuz lan bizim takım arkadaşımıza? Bekle. Orman çekil. Orman nereye geliyorsun lan? Kes şunu. Allah Allah. Önüme önüme geliyor stun atmayayım diye. Ormanı bile rakip takımdan arkadaşlar. Bu neymiş ya? Bir de bizim ormanımız ha. Güya. Bizim tarafta duran bir orman yani. O bile karşı takımdan. Eşek orman. <laughs> Ormana flame. Sen nereye geliyorsun? He, nereye atlıyorsun? Bak onu keser miyiz? Kesemeyebiliriz. Çok güzel oğlum. Çoğu stun yemeye devam ediyordu. Bekle.
Oğlum dur lan. Ben de Lancelot'um kanka. Ha, kapışak derken Jushin geldi. Oğlum o gelmese ölmeyecektim ya. Ben de Lancelot'um, ne güzel kapışmıştık. Orada base atıyor. Dur dur dur, koş koş koş. Nereye gidiyorsun Ço? <laughs> Oğlum her Cho'yu gördüm de gülesim geliyor. <laughs> Allah'ım yarabbim dur. Onu keselim takım. Onu bırakmayın takım. Yapışın ona. O adama musallat oldum lan ben. Dur. Gel lan buraya Ço. Haydi lan bir tane daha. Oğlum kaçtı ya. Ha onu tuttum. Heh, oğlum sapını bastı. Tamam kestik bunu. Güzel. Onu da kes. Onu da kes. Hiçbir yere kaçamaz. Gelmez değil mi? E gel. E gel Moskovcan. Bunu da kes. Güzel. Oy. İyice maçı bitir. <laughs> Ulan Ço. Ço özür dilerim. Yani kişisel bir şey yok. Öyle üstte oynayasımız geldi birden. O da öldü. Güzel. Yapacak bir şey yok yani. Ço alınmak gücenmek yok. Sana denk geldi. Yoksa yani adam bana bir şey yaptığından değil. Bitir. Vallahi zevkli tatlış bir maçtı. Bunu ikinci maç olarak eklemişimdir bir maçımıza. Aksiyon da boldu ha arkadaşlar. Vallahi bayıldım ha. Skor tablosuna da bakalım. 98 yıldız olmuşuz. Ne oğlum, nasıl gümüş lan? Ne demek gümüş lan? Neyse sakin tamam. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm